Bunların hesabı çok başka çok.
Hepsinin hesabını bozacağım ben, göreceksin.
Ya bana göre işler değil bunlar ya. Bilseydim böyle olacağını. Ulan Mustafa, ulan Mustafa.
Mezarda kim vardı acaba? Kimi öldürüp oraya koydular?
Bilmiyorum. Gerçekten.
Anne. Anne. Ha, burada mıydınız?
Hoş geldin oğlum.
Geldiğini duymadık.
Anahtarla açtım girdim.
Bak. Helga kırığının hakkından geldim.
Babanın dükkanında hakladı annen ikisini de.
Ya. İyi etmiş.
Abim nerede, yalnız mısın?
Bir misafirimiz var.
Merhaba.
Lale bir süre bizde kalacak.
Hoş geldin.
Geliyor musun?
Geleyim biraz, sakıncası yoksa.
Yok, gel.
Kadir.
Hı.
Sen git, ben geleceğim birazdan.
Ne yapacaksın?
Geliyorum geliyorum, bekle.
Eviniz çok güzelmiş.
Sağ ol. Yeni taşındık biz de.
Biliyorum. Güle güle oturun.
Nereden çıkardı getirdi başıma. Ben olmasın olmasın dedikçe üstüme üstüme geliyor bunlar. Daha beter oluyor.
Şşt, mecbur kaldılar zar.
Kalmasaydılar.
Kusura bakmayın. Size emrivaki oldu ama Yusuf ısrar etti.
Olur mu hiç öyle şey? Yerimiz var. Bizim odada kalırsın. Abimin misafiri hepimizin misafiridir.
Merhaba Kadir.
Merhaba.
Gel sana odayı göstereyim. Eşyan var mı?
Yok, biraz apar topar geldik.
Ben şu annene yardım edeyim de sofrayı kuralım birazdan.
Abi. Mezardan bir şey çıkmadı.
Hı hı. Komiserle konuştuk.
Siz ne yaptınız?
Emniyete gittik. İfade verdi Lale. İsmet denen adamdan şikayetçi oldu. Adamları içeri aldılar. Evde bir sürü silah buldular. Ruhsatsız silahlar.
Ruhsatsız silah mı?
Hı hı.
Hadi ya.
Ama çok kalmaz bunlar içeride, ben sana söyleyeyim. Bir işe yaramadı yani. Lale'ye düşman oldular. O oldu.
Abi niye buraya getirdin?
Nereye götüreyim?
Abi tamam anlıyorum da şimdi burada annem var, Menekşe var. Yani olmaz Lale bu evde. Yanlış anlama ama olmaz yani.
Hı. Bir süre burada kalmamız lazım. Para yok, pul yok. Sonra başımızın çaresine bakarız.
Anne bırak elindekileri, ben hallederim. Neredeler? Hoş geldin. Oldu olacak sen de getir. İyice çivisi çıksın bu evin.
Ne diyorsun sen ya?
Sinirlerim laçk oldu artık. Öf!
Süheyla hadi sen bırak da ben yapayım. Hadi yavrum.
Lütfen rahat et. İstediğin bir şey olursa da söylersin, tamam mı?
Çok teşekkür ederim Menekşe.
Bir şey değil. Ben sofraya bir bakayım.
Benim için hiç kimse kılını kıpırdatmadı bugüne kadar. Hiç kimse, hiç. Annem bile bırakıp gitmiş. Seni ilk gördüğümde anlamıştım insanlığını. Senin farklı olduğunu anlamıştım. Seni tanıdığım güne şükrediyorum. Çok teşekkür ederim Yusuf. Çok teşekkür ederim.
Hadi canım. Hadi yıka yüzünü.
Halil gelmedi mi daha ya?
Gelecek miydi?
Beraber geldik biz.
Aa.
Bir dakika geliyorum dedi, yok oldu.
Allah Allah.
Bir şey alacaktır belki.
Karşı evlerden birinde bir tanıdığı var belki de. O tarafa gitti.
Halil.
Canım.
Neredesin? Abim birlikte geldik dedi.
Menekşe. Balkona çıksana bir tanem.
Neden? Balkona çık diyor.
Pişt pişt pişt. Bana bak, bana, karşıya bak.
Aa.
<laughs>
Ne işin var orada?
Artık sana komşu oldum Menekşe.
Aldın mı yoksa?
Evet. Görüyorsun. Sana yakın olabilmek için neler yapıyorum.
İnanmıyorum. Halil karşı evi almış.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dur bir dakika.
Hayırlı olsun. Sağ ol.
Canım. Senden ayrı kalamıyorum.
Kimse bizi ayıramayacak. Kimse. <laughs>
Canım.
Menekşe!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.